Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Avusturya Cumhuriyeti Şansölyesi Karl Nehammer'i davet etti. Bunun üzerine Nehammer, davete icabet ederek bugün Ankara'ya geldi. Burada resmi törenle karşılandı. Ki liderin tören alanındaki yerlerini almasının ardından 21 pare top atışı eşliğinde iki ülke milli marşları çalındı. Muhafız alayı tören kıtasını, "Merhaba asker" diyerek Türkçe selamladı. Ardından Erdoğan ve Nehammer, merdivenlerde Türkiye ve Avusturya bayrakları önünde gazetecilere poz verdi. Ki lider törenin ardından ikili ve heyetler arası görüşmelere geçti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın görüşmeler sırasında son derece açık sözlülükle sorunları dile getirmesinden duyduğu memnuniyeti dile getiren Avusturya Başbakanı Karl Nehammer, "Dostlar kendi aralarında dürüstçe kötü şeyleri de dile getirir." Nehammer, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde görüşmesinin ardından düzenlenen ortak basın toplantısında konuştu. İki ülkenin ilişkilerini ileri bir boyuta taşıyabileceğini belirten Nehammer, "Türkiye ile yoğun bir ekonomik işbirliği yapmak istiyoruz, buna çok büyük önem atfediyoruz. Türkiye, Avusturya için her açıdan güvenilir bir ortağımızdır," ifadelerini kullandı. Nehammer, beraberindeki heyette Anıtkabir'i ziyaret etti. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün mozolesine çelenk bırakarak saygı duruşunda bulunan Nehammer, ziyaretin ardından hatıra fotoğrafı çektirerek Anıtkabir özel defterini imzaladı. Nehammer, deftere şunları yazdı. Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yıl dönümünde kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'e, Avusturya ve Türkiye ile iki ülkenin vatandaşları arasındaki birlikteliğe, dayanışmaya ve samimi dostluğa minnetle.